Evet, atmosferde karbondioksit artınca ısınma artıyor. Aslında bu küresel ısınmanın da temel sorusunu oluşturuyor. Karbondioksit atmosferde görünmeyen bir bariyer oluşturuyor. Aslında olayın temelinde bu var. Peki nasıl işliyor bu sistem? Şimdi yeryüzü gelen ışınlarla ısınıyor. Bir atmosfer bariyeri var. Atmosfer gazlardan oluşuyor. Bunu yapalım. Işınlar atmosferde değişik işlemlerden geçerek yeryüzüne geliyor. Gelen ışınlar değil, giden ışınlar ısıtıyor bu arada. Böyle bir durum var. Bunu yine başka bir videoda izah edeceğim. Neden böyle olduğunu. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Burada karbondioksit artınca bir bariyer daha ekleniyor buna. Bu bariyer ışınların geri gitmesine engel oluyor. Yani ışınlar burada hapsoluyor. Şu bölgede hapsoluyor. Karbondioksit görünmeyen bir duvar örüyor. Gelen ışını içeri alıyor ama geriye göndermiyor. Ve böylece yeryüzü hiç olmadığı kadar ısınıyor. Örneğin fabrika bacalarından çıkan gazlar atmosferde karbondioksit miktarını arttırıyor. Ve bu durum dünyanın genel olarak ısınmasına neden oluyor. Bir dereceden ne çıkar demeyin. Dünya bir derece bile ısınsa bu buharlaşmayı filan etkilediği için tarımda kuraklığa yol açıyor. Genel olarak kuraklığa, tarımda verimin düşmesine ve açlığa neden olabilecek bir durumdur bu. Yani kısacası karbondioksit artınca ısınmanın artış sebebi karbondioksitin bir sera gazı olması ve sıcaklığı yeryüzünde hapsetmesidir.